Bir abajur tavana asılmıştır. Tabanda da K noktasında aydınlanma şiddeti E. Abajur yüzeyinden toplam ışık akısı, buradaki yüzeyden geçen toplam ışık akısı da Fi'dir. Bazı işlemler sonucunda E ve Fi nasıl değişir? Birinci işlem, saydam küresel abajur çıkarılıp aynı malzemeden yapılmış daha küçük yarıçaplı başka bir saydam abajur takma. Bu abajur kısmına daha küçük yarıçaplı abajur taktığımızda abajur saydam olduğu için kaynaktan çıkan ışınların bazılarını kesmemektedir. Yani saydam olan ortamın, abajurun küçük yarıçaplı ya da büyük yarıçaplı olması hiçbir şeyi değiştirmez. Bu yüzden aydınlanma şiddeti de değişmez, ışık akısı da değişmez diyebiliriz. İkinci işlem, yeni abajurun tüm yüzeyine yarı saydam olacak biçimde boyama. Eğer abajurun yüzeyini yarı saydam olacak şekilde boyarsak, yarı saydam olması ışığın bir kısmını geçirmiyor olması anlamına gelir. Dolayısıyla abajurdan çıkan ışık miktarı azaldığı için K noktasındaki aydınlanma şiddetimiz de azalır. Lambadan çıkan toplam ışık akısı, saydam ortamı, yarı saydam ortamı geçen toplam ışık akısı da azalır. Üçüncü işlem, abajurun zincirini kısaltma. Abajurun zincirini kısaltmamız halinde, yukarıya almamız halinde kaynaktan çıkan ışık akısında bir değişiklik olmayacaktır. Ancak K noktasına uzaklaştığı için aydınlanma şiddeti azalacaktır. Buna göre şıklarımızı inceleyelim. C şıkkında ikinci işlem sonunda K noktasının aydınlanma şiddeti azalır deniliyor. İkinci işlem sonunda K noktasının aydınlanma şiddeti azalır. Değişikliklerde bunu saymıştık. Cevabımız D seçeneği, C seçeneğidir.